Kripto paralarla ilgili teknik analiz verileri paylaştığımız Kripto Borsası YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yirmi iki Mayıs iki bin yirmi iki Pazar. Hepimiz için hayırlı ve güzel bir gün olmasını diliyoruz. Bugünkü videomuzda sizlerden gelen istekler üzerine, kısa vadeli yatırımcılar için, Bitcoin, Ethereum, Luna, Enjin Token, Compound, Chiliz, Axie Infinity, MINA Protocol, Solana ve Gala kripto paralarının, günlük periyodlardaki teknik analiz sonuçlarını, trendleri ve gün içerisinde bizleri bekleyen destek ve direnç seviyelerini, dolar endeksli dijital para olan U S D T bazında anlatımını gerçekleştireceğiz. Umarız içeriği sizler için faydalı bir video olur ve şimdi, her gün olduğu gibi kripto para genel piyasa durumuna kısa bir göz attıktan sonra, teknik verilerle analizlerimize devam edeceğiz. Şu an saat sabah sıfır dört kırk sekiz itibariyle, kripto para total piyasa hacminin bir nokta iki yüz elli bir trilyon dolar ve Bitcoin dominansının ise yüzde kırk dört virgül seksen altı seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Korku ve açgözlülük endeksi ise on üç seviyelerinde. Gün içerisinde işleme girmek isteyen kısa vade al-sat yapan arkadaşlarımızın, işleme girmeden önce kendilerine bir stop loss seviyesi belirlemelerini ve stop loss yapmadan kesinlikle işleme girmemelerini tavsiye ediyoruz. Ayrıca işlem açtıktan sonra, iz süren stop uygulamanız her zaman için faydanıza olacaktır. Şimdi teknik analizlerimize Bitcoin'le başlıyoruz. Şu an saat sıfır dört kırk sekiz itibariyle güncel fiyatı yirmi dokuz bin üç yüz seksen sekiz dolar olan Bitcoin için, Fibonacci göstergelerine göre, bugün, gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi, yirmi dokuz bin yedi yüz yirmi dolar. Fiyatın buradan yukarı çıkması halinde, ikinci direnç seviyesi otuz bin ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi otuz bin dört yüz dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda, birinci desteğini, yirmi dokuz bin seksen bir, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini yirmi sekiz bin dokuz yüz yirmi üç ve üçüncü desteğini ise yirmi sekiz bin altı yüz altmış yedi dolardan alacak. Bitcoin için indikatör verilerine baktığımızda, on dört zamanlı stokastik R S I'da aşırı alımlar olduğu görünüyor ve on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü ise sat sinyali veriyor. A T R on dört indikatörü bizlere volatilitenin düşük hareketli olduğunu gösterirken, günlük genel veriler özetine baktığımızda, indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğu görünüyor. Aramıza yeni katılan ve videomuzu ilk defa izleyen izleyicilerimiz için, burada kullandığımız on dört zamanlı stokastik R S I, on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D ve A T R on dört indikatörlerinin ne anlama geldiğini ve nasıl kullanıldıklarını, videomuzun açıklama bölümünden okuyup detaylı bilgi edinebilirsiniz. Ayrıca yarın için analizini istediğiniz kripto para ismini, görüş, öneri ve varsa, sorularınızla birlikte, videomuzun yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
Ethereum'la devam ediyoruz. Şu an saat sıfır dört elli itibariyle güncel fiyatı bin dokuz yüz yetmiş üç dolar. Ethereum için, Fibonacci göstergelerine göre, bugün, gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi, bin dokuz yüz doksan altı dolar. Fiyatın buradan yukarı çıkması halinde, ikinci direnç seviyesi iki bin on yedi ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi iki bin kırk beş dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda, birinci desteğini bin dokuz yüz kırk yedi, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini bin dokuz yüz on dokuz ve üçüncü desteğini ise bin sekiz yüz doksan sekiz dolardan alacak. Ethereum için indikatör verilerine baktığımızda, on dört zamanlı stokastik R S I'da aşırı alımlar olduğu görünüyor ve on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü ise sat sinyali veriyor. A T R on dört indikatörü bizlere volatilitenin düşük hareketli olduğunu gösterirken, günlük genel veriler özetine baktığımızda, indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğu görünüyor. Terra, Luna'ya geliyoruz. Geçen haftaki sert düşüşüyle birlikte birçok yatırımcıyı da mağdur eden Luna'nın şu an saat sıfır dört elli bir itibariyle güncel fiyatı sıfır virgül sıfır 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 yüz on dokuz dolar. Luna için bugün gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi sıfır virgül sıfır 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 yüz otuz üç, fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda, ikinci direnç seviyesi sıfır virgül sıfır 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 yüz kırk iki ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi sıfır virgül sıfır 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 yüz elli altı dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda, birinci desteğini, sıfır virgül sıfır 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 yüz altı, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini sıfır virgül sıfır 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 dokuz yüz yetmiş altı ve üçüncü desteğini ise sıfır virgül sıfır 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 sekiz yüz doksan bir dolardan alacak. Luna için indikatör verilerine baktığımızda, on dört zamanlı stokastik R S I'da aşırı alım olduğu görünüyor ve on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü ise sat sinyali veriyor. A T R on dört indikatörü bizlere yüksek hareketli volatilite uyarısı verirken, günlük genel veriler özetine baktığımızda, indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğu görünüyor. Analizlerimize Compound'la devam ediyoruz. Şu an saat sıfır dört elli iki itibariyle güncel fiyatı altmış sekiz dolar on sent olan Compound için bugün gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi altmış dokuz dolar dokuz sent. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda, ikinci direnç seviyesi yetmiş virgül yirmi ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi yetmiş iki dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda, birinci desteğini, altmış beş virgül elli, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini altmış dört virgül kırk ve üçüncü desteğini ise altmış iki virgül altmış dolardan alacak. Compound için indikatör verilerine baktığımızda, on dört zamanlı stokastik R S I'da aşırı alımlar olduğu görünürken, on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü bizlere sat sinyali veriyor. A T R on dört indikatörü bizlere volatilitenin düşük hareketli olduğunu gösterirken, günlük genel veriler özetine baktığımızda, indikatörlerin genelinin nötr bölgesinde olduğu görünüyor.
Sıradaki kripto paramız, Chiliz. Şu an saat sıfır dört elli üç itibariyle güncel fiyatı sıfır virgül yüz yirmi bir dolar. Chiliz için bugün gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi sıfır virgül yüz yirmi üç, fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda, ikinci direnç seviyesi sıfır virgül yüz yirmi altı ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi sıfır virgül yüz otuz dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda, birinci desteğini, sıfır virgül yüz on yedi, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini sıfır virgül yüz on beş ve üçüncü desteğini ise sıfır virgül sıfır yüz on üç dolardan alacak. Chiliz için indikatör verilerine baktığımızda, on dört zamanlı stokastik R S I'da alımlar olduğu görünüyor ve on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü bizlere sat sinyali veriyor. A T R on dört indikatörü bizlere volatilitenin düşük hareketli olduğunu gösterirken, günlük genel veriler özetine baktığımızda, indikatörlerin genelinin alış bölgesinde olduğu görünüyor. Solana'ya geliyoruz. Şu an saat sıfır dört elli dört itibariyle güncel fiyatı sıfır virgül elli dolar kırk üç sent. Solana için bugün gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi elli bir virgül kırk beş, fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda, ikinci direnç seviyesi elli iki virgül altmış bir ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi elli dört dolar kırk dört sent olacak. Destek seviyelerine baktığımızda, birinci desteğini, kırk dokuz virgül sıfır üç, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini kırk sekiz virgül kırk iki ve üçüncü desteğini ise kırk yedi virgül kırk üç dolardan alacak. Solana için indikatör verilerine baktığımızda, on dört zamanlı stokastik R S I'da aşırı alımlar olduğu görünüyor ve on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü ise sat sinyali veriyor. A T R on dört indikatörü bizlere volatilitenin düşük hareketli olduğu sinyalini verirken, günlük genel veriler özetine baktığımızda, indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğu görünüyor. Sıradaki kripto paramız Axie Infinity. Şu an saat sıfır dört elli beş itibariyle güncel fiyatı yirmi bir dolar üç sent. Axie Infinity için Fibonacci göstergelerine göre, bugün, gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi, yirmi bir dolar elli sent. Fiyatın buradan yukarı çıkması halinde, ikinci direnç seviyesi yirmi bir virgül doksan beş ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi yirmi iki dolar elli dokuz sent olacak. Destek seviyelerine baktığımızda, birinci desteğini, yirmi virgül kırk beş, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini yirmi virgül on dokuz ve üçüncü desteğini ise on dokuz virgül yetmiş yedi dolardan alacak. Axie Infinity için indikatör verilerine baktığımızda, on dört zamanlı stokastik R S I'da aşırı alımlar olduğu görünüyor ve on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü ise sat sinyali veriyor. A T R on dört indikatörü bizlere volatilitenin düşük hareketli olduğunu gösteriyor ve günlük genel veriler özetine baktığımızda, indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğu görünüyor.
MINA protokol ile devam ediyoruz. Şu an saat sıfır dört elli altı itibariyle güncel fiyatı bir dolar bir sent olan MINA protokol için, Fibonacci göstergelerine göre, bugün, gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi, bir dolar üç sent. Fiyatın buradan yukarı çıkması halinde, ikinci direnç seviyesi bir virgül sıfır yedi ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi bir dolar on bir sent olacak. Destek seviyelerine baktığımızda, birinci desteğini, sıfır virgül dokuz yüz seksen iki, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini sıfır virgül dokuz yüz altmış altı ve üçüncü desteğini ise sıfır virgül dokuz yüz kırk dolardan alacak. MINA için indikatör verilerine baktığımızda, on dört zamanlı stokastik R S I'da aşırı alımlar olduğu görünüyor ve on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü ise sat sinyali veriyor. A T R on dört indikatörü bizlere volatilitenin düşük hareketli olduğunu gösterirken, günlük genel veriler özetine baktığımızda, indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğu görünüyor. Analizlerimize Enjin Token'da devam ediyoruz. Şu an saat sıfır dört elli yedi itibariyle güncel fiyatı altı yüz doksan altı sent olan Enjin için bugün gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi yedi yüz beş sent. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda, ikinci direnç seviyesi sıfır virgül yedi yüz yirmi bir ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi yedi yüz kırk altı sent olacak. Destek seviyelerine baktığımızda, birinci desteğini, sıfır virgül altı yüz altmış dört, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini sıfır virgül altı yüz elli beş ve üçüncü desteğini ise sıfır virgül altı yüz otuz dokuz dolardan alacak. Enjin için indikatör verilerine baktığımızda, on dört zamanlı stokastik R S I'da aşırı alımlar olduğu görünürken, on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü bizlere sat sinyali veriyor. A T R on dört indikatörü bizlere volatilitenin düşük hareketli olduğunu gösterirken, günlük genel veriler özetine baktığımızda, indikatörlerin genelinin alım bölgesinde olduğu görünüyor. Analiz listemizin son kripto parası olan Gala'ya geliyoruz. Şu an saat sıfır dört elli sekiz itibariyle güncel fiyatı sekiz yüz elli üç sent olan Gala Coin için bugün gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi sıfır virgül sıfır sekiz yüz altmış dört, fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda, ikinci direnç seviyesi sıfır virgül sıfır sekiz yüz seksen iki ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi dokuz yüz on sent olacak. Destek seviyelerine baktığımızda, birinci desteğini, sıfır virgül sıfır sekiz yüz on, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini sıfır virgül sıfır yedi yüz doksan iki ve üçüncü desteğini ise sıfır virgül sıfır yedi yüz altmış dört dolardan alacak. Gala için indikatör verilerine baktığımızda, on dört zamanlı stokastik R S I'da aşırı alımlar olduğu görünüyor ve on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü ise sat sinyali veriyor. A T R on dört indikatörü bizlere yüksek hareketli volatilite uyarısı yaparken, günlük genel veriler özetine baktığımızda, indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğu görünüyor.
Değerli izleyicilerimiz, sizler için her gün yayınladığımız bu videolarımızın içeriğinin faydalı olduğunu düşünüyorsanız, videolarımızı beğenmenizi rica ediyoruz. Günlük analiz videolarımızdan haberdar olmak için, kanalımıza ücretsiz abone olabilir ve WhatsApp grubumuza katılabilirsiniz. Ayrıca, genel istatistik rapor hazırlama ve S P S S program kullanımı ile ilgili sorularınız için mail yoluyla bizimle iletişim kurabilirsiniz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyor, bol kazançlı güzel bir gün geçirmenizi diliyoruz. Bir sonraki analiz videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.